Sevgili dostlarım, bir cuma akşamı siz sevgili dostlarımızla beraber olmaktan mutlu ve bahtiyarız. Bizi her nerede dinliyorsanız, yurt içi ve yurt dışındaki bütün dostlarımızı Allah'ın selamıyla selamlıyoruz efendim. Konumuz Türkiye'de neler oluyor? Türkiye'yi nereye getirmek istiyorlar? Konumuz bu. Eğer bir ülkeyi, bir ülkeyi kaosa sokmak istiyorsanız, bir ülkeyi problemlerle beraber yaşamasını istiyorsanız, özellikle genç nesli harekete geçirmek lazım. İşte bakıyoruz ki üniversitelerde bazı hareketlenmeler var. Yani aynı seksen öncesindeki sağ sol meseleleri gibi hareketlenmeler başladı üniversitelerde. Özellikle Boğaz, BOĞAZİÇİ Üniversitesi. Buradaki genç kardeşlerimiz, bunlar gelecekte Türkiye'nin istikbali, Türkiye'nin geleceğine e, hayat verecek olan ve Türkiye'nin geleceğinin önünü açabilecek kaliteli insanlar. Ama ne var ki demokrasinin nimetleri olan hak ve özgürlükleri aramak için kampüsün içerisinde hain devlet demek çok abesten iştigaldir. Bu devleti aliyeye hain diyenlerin çok iyi düşünmesi lazım. Neye göre hain diyorsunuz? Siyaseti eleştirebilirsiniz. Kişileri eleştirebilirsiniz. Ama bu devleti aliye hain derseniz işte size orada dur demek gerekiyor. Biz Samsun Demokrat Eğitimciler olarak bu kardeşlerimizin demokrasinin nimetini, demokrat olmalarını istiyoruz. Demokrasinin verdiği nimetler demek, bulunduğunuz devlete hain devlet demek lüksünü size vermezler gençler. Bu ülke, bakınız bu ülke önünün açılmaması için dışarıdaki ve içerideki Lawrence'lerin Türkiye'de kaos üretmekle vazifeli şahsiyetler ve kişiler var.
Boğaziçi Üniversitesi'ndeki eylemleri emniyetin yaptığı araştırmalar sonucunda üniversiteyle alakası olmayan bir sürü militanlar gelmiş ve benim oradaki ilerisi münevver, aydın, kültürlü ve bu devleti aliyenin bürokrasisinde görev yapacak olan kardeşlerimizi kendi kendi oyunlarında kullanmak için o genç kardeşlerimizin zafiyetlerini kullanıyorlar. Bakınız, bir de Boğaziçi Üniversitesi'nde orada ayak altında bir Kabe resmi atılıyor. Dikkat ediniz. Burada çok ince bir oyunlar oynanıyor. Burada ülkeyi kutuplaştırmak isteyen bir zihniyet var. Bu kutuplaşmadan lemalanmak isteyen Lawrence'ler var. Bugün Türkiye'nin içerisinde, ülkenin içerisinde kaosun olabilmesi için içeriden ve dışarıdan ittifak halinde olan militan ruhlu şahsiyetler var. Diyoruz ki, ey benim üniversiteli kardeşim, sen bu devleti aliyenin devletinde ve üniversitesinde okuyorsun. Problemlerin olabilir. Atanan rektörü kabul etmeyebilirsiniz. Ama bunun yolu devlete hain demekle, sokağa dökülmekle bu mesele çözülmez. Bu meselelerin çözüm merkezi demokrasinin içerisinde, özgürlükler içerisinde konuşulmalı ve anlatılmalı. Eskiden bildiğimiz kadarıyla üniversitelerde öğrenci temsilcileri olurdu. Öğrenci kulüpleri olurdu. Üniversitelerin talebeleri temsil eden bir heyet oluşurdu. Bunlar üniversitenin sorunlarını ve problemlerini medyada ve basın açıklamaları yapardılar. Ama şimdi bakıyoruz, birileri birilerini körükleyerek benim bu genç kardeşlerimi ne yapıyorlar? Onların gençliğinden onları tuzağa düşürmek isteyen Lawrence'ler var diyoruz efendim. Diyoruz ki Fatih, Fatih sizin yaşınızdayken İstanbul'u fethetti. Sizler de Fatih'in yaşında birer gençsiniz. Biliyorsunuz ki Fatih İstanbul'u yirmi iki yaşında fethetti. Sayın gençler, diyoruz ki sıkıntı ve problemlerin merkezi konuşarak çözülmesidir.
Yani polisten karşı karşıya gelmek, devlete hakaret etmek, haklı olabileceğiniz konularda haksız konuma düşersiniz. Artısıyla eksisiyle bu devleti aliye bizim devletimizdir. Sizler bizim evlatlarımızsınız. Sizler bizim kardeşlerimizsiniz. Problemlerin çözümü akıl yoluyla çözülmesi lazım. Şiddet şiddeti doğurur. Kavga kavgayı doğurur. Ve bunun sonucunda kutuplaşmalar meydana gelir. Bir ülkede kutuplaşmalar meydana gelirse işte bu şekilde ülkenin gelişmesi ve ekonomisinin düzelmesi ve hamleler yapabilmesinin önünü kesmiş olursunuz. Ben burada bir siyasi partiyi savunduğu şekilde konuşmuyorum. Bir altmış beş yaşında bir amcanız, bir abiniz ve benim de üniversitelerde okuyan yeğenlerim, akrabalarım var, tanıdığım kardeşlerimiz var. Ben Demokrat Eğitimciler Samsun temsilcili olarak konuşuyoruz. Yani herhangi bir siyasi partinin savunma bazında konuşmuyoruz. Diyoruz ki meselemizi, problemlerimizi kavgayla değil. Çünkü bu devleti aliye sizinle var. Bu devleti aliyenin ileride gelecekte başbakanı, bakanı, cumhurbaşkanı olacaksınız içinizden birileri belki. Ama devletinize sahip çıkınız. İstanbul'da sizin bizim ecdadımız sizin bu hallerinizi hissettiğinde samimi söylüyorum, üzülüyorlar efendim. Yani Allah Fatih'e bir ruhsat verse, Abdülhamit'e bir ruhsat verse ne der? Biz bu ülkeyi, bu çileyi bunun için mi çektik demezler mi sevgili gençler? Bakınız, Abdülhamit'in döneminde böyle mektepliler deniliyor o zaman biliyorsunuz. Mektepliler yani üniversiteliler, o dönemin üniversitelerinden talebeler padişahın sarayın önünde bağırıyorlar. Aynı bugünkü gibi gençlerin devlete hain diye diyor, diyorsunuz. Bu cümleyi kullanmayınız gençler. Kullanmayınız. Bu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının devletinizi eleştirebilirsiniz. Tartışabilirsiniz ama hain kelimesini size kimse müsaade etmez. Bunu kullanmayınız diyorum. Abdülhamit sarayın kapısının önüne çıkıyor. Ne diyorsunuz gençler?
Biz sizin için şunları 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 yapmadık mı? Şunları şunları şurada görmediniz mi? Dediğinde o talebeler ne diyor? Padişah'tan özür diliyor. Diyoruz ki bu ülkenin kardeşliğe ihtiyacı var. Bu ülkenin birliğe ihtiyacı var. Bu ülkenin dayanışmaya ihtiyacı var. Diyoruz ki Lawrence'lerin ve istihbaratçıların oyununa gelmeyiniz diyorum sevgili gençler. Bu ülkenin içerisinde gazeteci kimliğiyle, vakıf kimliğiyle, şu veya bu kimliklerle yurt dışından gelmiş Lawrence'ler var diyoruz efendim. Onun için diyoruz ki bu ülkede sıkıntıların çözülmesi, bu sıkıntıların çözülmesi siz gençlerin devleti aliyesine sahip çıkmasına bağlıdır diyoruz. Geliniz her biriniz birer Ulubatlı Hasan olunuz. Çünkü biliyorsunuz ki Ulubatlı Hasan sancağı surlara diktiğinde yüzlerce ok yemiştir ama o bayrağı yere düşürmemiştir sevgili gençler. Onun için Türkiye Cumhuriyeti'ne siz sahip çıkacaksınız. Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağına siz sahip çıkacaksınız. Bu devleti aliye her zaman sizlerin yanındadır. Bu devleti aliye sizlerin ihtiyaçlarını karşılamakla mükelleftir. Buradan devleti aliyenin idarecilerine ve siyasetçilerine şunu söylüyoruz. Bu gençlerin kusurları ve yanlışları olabilir. Bu gençleri kazanmanın yollarını aramak lazım. Bu gençlerin kazanmak lazım. Eğer biz devleti aliyenin idarecileri ve bu ülkenin üzerinde siyasi partiler ve sivil toplum örgütleri bir masa etrafında Türkiye Cumhuriyeti üzerinde oynanan oyunları bu gençlerle beraber konuşarak ve bu gençlerin dertlerini dinlemek lazım. Yani problemin olduğu yerde kavga değil, diyalog olmalı. Problemin olduğu yerde bir masa etrafında yetkili kişiler bu gençleri dinlemeleri lazım. Bu gençleri kolay kolay kazanılmıyor. Bir ülkede gençlik, gençlik nüfus varsa o ülkenin geleceği parlaktır sevgili gençler.
Devleti aliye her zaman sizinle beraberdir. Ama ne var ki devlet şefkatlidir, devlet merhametlidir, devlet otoritedir. Ama siz bu devlete hain cümlesini kullanırsanız, bu devletin asayiş görevlerine tepkili davranırsanız, işte o zaman burada ipler geriliyor. Karşınızdaki devletin görevli vazifelerinde birer insan olduğunu unutmayınız. Söylemlerinize dikkat ediniz. Mesele Türkiye Cumhuriyeti'nin meselesidir. Bir problem varsa bunun çözüm yolu diyalogtur, diyalogtur, diyalogtur diyoruz. iki bin yirmi beşten yirmi beş yılına kadar Türkiye sancılarla gelişecek sevgili gençler. Ve bu sancılar iki bin elliye kadar devam edecek. Çünkü devleti aliyenin, devleti aliyenin ilerideki büyük bir Türkiye'nin olmaması için, konuşan Türkiye'nin olmaması için, güçlü bir devlet olmaması için her sağdan, her koldan bu devleti aliyeyi yıkmakla vazifeli iç ve dış ravlensler var gençler. Bu devleti sizin gibi gençler, bu devleti sizin gibi dinamik gençler sahip çıkması lazım. Sizin her biriniz bir fatihsiniz. Sizin her biriniz birer Ulubatlı Hasan gibisiniz. Sizin her biriniz bir Abdülhamit Han gibisiniz. Sizin her biriniz bir Kanuni gibisiniz. Onun için diyoruz ki geliniz aramızdaki farklı düşüncelere sahip olabiliriz. Farklı görüşlere sahip olabiliriz. Bizim gençlerimizin bir özelliği vardır gençler. Nedir? Türkiye Cumhuriyeti üzerinde oyunlar oynandığında farklı görüşlere dahi sahip olsalar, sonuçta Türkiye dendiğinde o farklı insanlar bir araya gelirler. Bu bayrağı, bu devlete, bu ezana sahip çıkarlar gençler. Onun için bunu niye göre söylüyoruz? Bakınız. Çanakkale Boğazı'nda gidiniz bakınız. Şehitliğe Kürdü var, Lazı var, Abazası var. Her biri bütün etkinlikler, yani bütün gruplardan, bütün azınlıklardan insanlar var. Onların hepsinin görüşleri farklı insanlardı. Ama Önlerindeki ne vardı? Devleti aliye vardı. Ne vardı? Bayrağımız, dinimiz, diyanetimiz, namuslarımız vardı. İşte bu o zamanki gençler, o zamanki bugünkü gençlerin dedeleri, amcaları, dayıları ne yapmışlar? Bizler için kendilerini oralarda feda etmişler sevgili gençler. Türkiye'nin hamle yapmasını, büyük Türkiye'nin önünün kesilmesi için, konuşan Türkiye'nin önünün kesilmesi için, Türkiye'de demokrasinin gelebilmesi için, gerçek anlamda hürriyetin olabilmesi için, hukukun üstünlüğünün olabilmesi için, sanayinin olabilmesi için ne olacak? Bunlarda sizin gibi üretken gençlere ihtiyacı var. Ama bunu bilen Lawrence'ler işte bu güçlü bir Türkiye'yi istemiyorlar. Tarımda güçlü bir ülke istemiyorlar. Bu ülkede demokrasi olsun istemiyorlar. Bu ülkede hukukun gerçek anlamda olmasını istemiyorlar. Bu ülkede kardeşliği istemiyorlar. Bu ülkede dayanışmayı istemiyorlar. Yani ben seksen öncesini çok iyi biliyorum. Nelerle karşılaştık? Samsun'un bir kısmı solcuların eline geçmiş, bir kısmı sağcıların eline geçmiş. Oradaki benim kardeşim bu tarafa gelemiyor, buradaki oraya gidemiyordu. Bir de bunun yanı sıra Alevi ve Kürt diyerekten bazı insanları da gruplaştırıyordular efendim. Bu ülkede hangi görüşten olursanız olunuz, hangi mezhepten olursanız olunuz, Alevi ise Alevidir, Hanefi mezhebinde Hanefidir. Ne olursak olalım, bizim sonuçta hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyız. Bizim her birimiz bu devleti aliyenin, bu devleti aliyenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarıyız ve bu devleti aliyenin insanlarıyız. Bunu bakınız, birileri devamlı Türkiye üzerinde kaşıma yapıyorlar. İşte bu içimize sızdırılmış Lawrence'lerin oyuna gelmeyin gençler diyorum. Siz birlik ve beraberlik içerisinde olursanız, bu devleti aliyle kucaklaşırsanız, işte bu devlet güçlü devlet olur. Bu devlet hukukun üstünlüğü olur. Bu devlet demokrasi olur. Bu devlet cumhuriyetin ruhu olur. Bu devlet sanayide hamle yapar. Bu devlet tarımda hamle yapar. Bu devlet ekonominin düzülmesi için ne yapar? Gayret ve mücadele eder. Biz burada sivil toplum örgütleri olarak devleti aliyenin devleti aliyenin güçlü olabilmesi için siz üniversite camiasında okuyan kardeşlerimizin okumalarını istiyoruz. Kavga etmeyiniz. Kavgayla hiçbir meseleyi çözemeyiz. Bu ülkenin problemlerinin çözülmesi için karşılıklı hoşgörü içerisinde bu gençleri yetkililerin dinleyip ızdıraplarını, acılarını dindirmeleri lazım efendim. Ve hukukun üstünlüğüne inanmışsak hukukun içerisinde haklarımızı arayacağız sevgili gençler. Bizim Yunus'umuzun dediği gibi bizim hüsumete vaktimiz yok. Pardon. Biz diyor kavga etmeye değil, gönüller yapmaya geldik diyor Yunus. Bediüzzaman ne diyor? Bizim diyor hüsumete vaktimiz yok. Bizler muhabbet fedaileriyiz diyor. Ne diyor Bediüzzaman? Ben diyor dindar bir cumhuriyetçiyim diyor. Ne diyor Bediüzzaman? Ekmeksiz yaşarım, hürriyetsiz yaşayamam diyor. İşte bu şartları sağlayacak olan, bunları hayata geçirecek olan sizin gibi üniversitelerde okuyan kardeşlerimizsiniz. Sizler yeri geldiğinde rektör, profesör, öğretmen, doktorlar olacaksınız. Bu ülkenin kanaat önderleri belki olacaksınız. Belki bu ülkenin içerinizde cumhurbaşkanları, başbakanları, parti başkanları, vekiller, bakanlar oluşacak belki. Bu devleti aliye kendine geldiği vakit İslam coğrafyası ve Türkiye devletleri hep bir araya gelecek. İşte bunun olmaması için Türkiye'nin içerisinde bir sürü oyunlarla kurmak vazifeli Lawrence'ler var diyoruz efendim. Bugün bakınız, eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti halkıyla bütünleşip kenetleşirse, inanın geleceğin Türkiye ve İslam Orta Doğu ülkelerinden beraber buluştuğunda bölgesinin bir süper güç olacağını, bunu bilen dış mihraplı, dış mihraplı istihbaratlar bunun olmaması için Türkiye'nin içerisinde her alanda hücum yapıyorlar efendim. Nasıl yapıyorlar? Üniversitede kaoslar çıkarttırıyorlar. Müslümanlarla idareciler arasında fitne çıkarttırıyorlar. Cemaatlerin içerisine sızdırılmış vazifeli şahsiyetler cemaatleri birbirine vurdurmak istiyorlar. Diyoruz ki ey Türkiye Cumhuriyeti'nin halkları ve vatandaşları, hangi görüşten olursanız olunuz, bunlar bizim zenginliğimizdir diyorum. Geliniz, Bu ülkenin büyük Türkiye için, konuşan Türkiye için, bu ülkede demokrasinin tam anlamlı olabilmesi için demokratlığın gereği olan sabır, tahammül, hoşgörüyü kazandıralım diyorum. İnanınız, yani ecdadımız ayakta olsalar çok üzülürler. Derler ki biz bu devleti aliyeyi böyle yapasınız mı diye size bıraktık. Siz bu devleti aliyede kavga edesiniz mi diye bıraktık diyecekler. Onun için dikkat ediniz. Orta Doğu ülkelerinin üzerine, bakınız Orta Doğu ülkelerinin üzerine dış Lawrence'ler, dış istihbaratlar üzerlerine fazla gitmiyorlar. Niçin? Çünkü onlar zaten çantada keklik, oraları zaten ablukaya almış dış güçler. Ama Türkiye'yi biliyorlar ki Türkiye Devleti Aliyesi Osmanlı ruhu vardır bizde efendim. Bizim en ucdaki insanımız dahi aile hayatına inanan insanız biz. Yani bir solcusu, bir ateisti dahi, ateisti dahi bir aile ortamının olması gerektiğini bilir ve aile hayatını kurarlar ve bu devleti aliyenin ne yaparlar? Genç neslinin çoğalmasına sebep olurlar Allah'ın izniyle. İşte dışarılara baktığınızda Avrupa'da ve Orta Doğu ülkelerinde ne vardır? Devleti aliye değil, fantazi ve lüküs hayat vardır. Bizim ülkemizin insanları devletlerini bırakıp gitmez. Bizim insanımız aç durur, canını verir, bu devleti teslim etmez. Bayrağı teslim etmez, inancını teslim etmez. Dağa çıkar, mücadele verir ama ülkesini terk etmez. Biz problemlerimiz olduğu vakit kavgayla değil, konuşarak çözeceğiz. Bunun yolu akıl yoluyla konuşacağız. Yine söylüyorum, bizim ecdadımız sizleri, sizden önceki abilerimizi, dedelerimizi bağrına basmıştı. Yine bu devleti aliye size kucağını açıyor. Bu devleti aliyenin idarecileri sizlerle konuşmak istiyorsa konuşunuz. Ama devletinize hakaret etmeyiniz gençler diyorum. Ben bakınız hiçbir parti namına değil, ben bir demokrat olarak aynı zamanda konuşan Türkiye çizgisi için ve hürriyetin ve adaletin, hukukun üstünlüğünü savunduğumuz için yelpazenin neresinde olursanız olunuz, benim için siz her birimiz birer insanız. Yaratandan ötürü bütün insanlar Allah'ın kullarını seviyoruz. Biz demokrat eğitimciler olarak bu ülkenin diyaloğa ihtiyacı var. Bu ülkenin birliğe ihtiyacı var. Bu ülkenin kardeşliğe ihtiyacı var. Siz bu ülkenin geleceğisiniz gençler. Siz bu ülkenin kaderini yönlendirecek olan gençlere diyoruz ki geliniz, içinize sızan militan ruhlu insanlarla diyalog halinde olmayınız. Sizler üniversitelerinizde mesleğinizi öğreniniz, kültürünüzü yükseltiniz. Bu devlet sizden ümit vardır. Bu devleti aliye sizin geleceğiniz için, bu devleti aliyenin bayrağının daha göklere çekilmesi için, dünyada söz sahibi olabilmemiz için her alanda, her alanda yetişmiş gençlere ihtiyacı var bu devleti aliyenin. Bakınız, bugün dünyanın her bir yerindeki teknolojide, tıpta, sanayide bir sürü beyinlerimiz yurt dışında sevgili gençler. Diyoruz ki bu ülkeyi böyle basit şeylerle uğraştırmayınız. Bir rektör atanmıştır. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ama bunun yolu, bunun yolu kavgayla değil. Hukukun içerisinde mücadele vereceksiniz. Devletinize hain diyemezsiniz. İşte bunu dediğiniz an ne yapıyorsunuz? Birilerinin ekmeğine yağ sürmüş oluyorsunuz. Birilerinin oyununa gelmeyiniz diyorum. İçinize sızmış olan hainler var. Militanlar var. Bunları aranızdan ayıklayınız diyorum. Ve buradan diyoruz ki, diyoruz ki geliniz bu ülkenin kaderine el koyunuz. Ama nasıl el koyunuz? Bu ülkenin insanlarıyla diyalog halinde olunuz. Geliniz bu devletin kurumlarıyla diyalog halinde olunuz. Kavga etmeyiniz diyorum efendim. Bizim kavgayla çözülecek meselemiz olmaz. Biz birlik ve beraberlik içerisinde meselemizi çözmemiz lazım diyorum. Onun için birilerinin oyununa gelmeyin sevgili gençler. Bu ülke sizden çok şeyler bekliyor diyorum.
Ve buradan yine söylüyorum, Samsun Demokrat Eğitimciler adına konuşmuş bulunuyorum. Herhangi bir siyasi partiyi savunur manasında konuşmamışımdır. Yani biz çok sesliliği savunan bir insanım ve demokrasiyi ve demokratlığı benimsemiş bir abiniz, kardeşiniz olarak konuşuyorum. Bu ülkenin sizden çok büyük beklentileri var diyorum. Ey Ulubatlı Hasan'ın torunları, ey Fatih'in torunları, ey Kanuni'nin torunları, ey demokratlar, bu ülkede demokrasinin, hukukun üstünlüğünü, kardeşliği, birliği ve beraberliği sağlayacak olan siz gençler diyoruz ki demokrat olunuz diyorum, demokrat olunuz diyorum, demokrat olunuz diyorum. Hayırlı akşamlar diyorum tüm kardeşlerimize diyorum efendim. Hayırlı akşamlar.